Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl böyle ekran kaydı yapılır onu göstereceğim. Ama bu şeyler iPad ve iPhone'da falan oluyor. Yani öbür şeylerde olmayabilir. İlk başta ayarlara giriyoruz. Ayarlardan genelin altında olan denetim merkezine giriyoruz. Denetim merkezinde ekran şu şeylerde bir yerlerde bir yerde ekran kaydı olacak. Ona basıyorsunuz. Ekran kaydınız buraya ge- geldiyse tamamdır. Ay, buraya yanlışlıkla girdim. İşte daha sonra e, şöyle açınca e, bakın şurada böyle yanıp sönen bir tuş var ya. Onun yanıp sönmeyeni gelecek. Ona basacaksınız. İşte o zaman üç, iki, bir deyince başlıyor. Zaten başlayınca da gördüğünüz gibi bir yerde şey çıkıyor. Kırmızı işte o tuştan çıkıyor. Biraz iki saniye falan tutunca altta, çok altta e, ses kaydı yap diyor. Ona basarak da konuşarak yapabilirsiniz. Evet, videom bu kadardı. Görüşürüz.